Herkese günaydınlar. Islak bir peçete. Yaban mersinlerimi kurutmuştum onunla. Hemen Deniz'in beslenmesini gösteriyorum sizlere. Burada bir simit var. Simidin yanına şöyle çocuk peynirlerinden. Yanına biraz da şu tavuktan koyacağım. Şöyle bir şey. Bu bayağı güzel oluyor. Sandviçlerde güzel oluyor. Öylesine yemelik de güzel oluyor. Her türlü gidiyor. Bundan koyacağım biraz. Ondan sonra da şurada tahin helvam var. Burada yaban mersinim var. Burada da meyveli çilekli pestilim var. Şöyle alalım. Beslenmemiz hazır. Beslenme hazır ama Deniz hala hazır değil. Maalesef ki hala üzerini giymekte. Tamamdır. Beslenmesi bu şekilde Deniz'in. Bir tıkırtı geliyor. Sen geldin mi? <laughs> Çoraplarını yine mi giymedin? Anne mi giydirsin? Yine hala öksürüğü var Deniz'in. Vallahi kış bitene kadar kurtulamayacağız biz.
Ha?
Kış bitene kadar kurtulamayacağız öksürüğünden.
Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Need traces of plastic cups. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell? So what the hell? So what the hell? What are you waiting for now? Hey, what the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone. Let's be alone. So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now.
So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? By yourself. Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? What the hell are you waiting so what the hell?
Deniz'i bıraktım şimdi. Bu arada elimde bugün gimbal yok maalesef. Çünkü sabah bir problem yaşadım. Onu tamir etmeye çalışacağım şimdi. Halletmeye çalışacağım. Sürekli kilitleniyor ve şey yapıyor, düşüyor. Çalışmıyor hiçbir şekilde, bilmiyorum neden. Onu halletmeye çalışacağım. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bir tane bot aldım. Bu indirimdeydi. Akbot. Aşırı rahat, aşırı güzel duruyor. Buradan Nazlı'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Nazlı bana söyledi. Dedi bu botlar dedi indirimde bakarsan Asos'ta indirimdeydi. Bayağı uyguna aldım. Bir de ilk kez alışveriş yaptığım için üstünden bir daha indirim yaptılar. Çok güzel, harika bir bot. Alırsanız siyahı da var bunun. Çok beğendim. İnşallah bu videoyu yayınlarken bitmemiş olur indirim. Siz de bakarsınız bir. Çok rahat, çok güzel bir bot. Tavsiye ederim. Doktor Martin'leri de bu arada sipariş ettim. Onlar da gelecek. Ben ve püsküllerim. <sighs> Mektuplar yığılmış. Bunların bir atılması lazım. Bu bisiklet komşunun bisikleti. Bugün kendimi bayağı bir halsiz hissediyorum. Çok fazla çekim yapmamış olabilirim. Bilmiyorum. Çiçeklerimi aşırı derecede başım dönüyor. Benim 2 sene önce vertigom başlamıştı. Yani Covid'den önce başladı. Ondan sonra devam etti, devam etti. O sırada bizde burada sağlık ocakları bayağı işte Covid'den dolayı kapalıydı. Sadece telefonla arama yapabiliyordunuz. Ve telefonda işte resmen beni telefonda <laughs> muayene ettiler yani. İşte şöyle oluyor mu, böyle oluyor mu, şöyle oluyor mu diye. O muayenede de vertigom olabileceğini söylediler. Önce şey dediler zaten, gözle alakalı bir durum olabilir dediler. Göz için randevu aldım, gittim, herhangi bir problem yoktu. Hiçbir şekilde düzelmedi. Sonra onun vertigo olduğuna karar verdiler. İşte ilaç verdi doktor bana. İlaç yazdı. Onu kullandığım zaman iyiyim. Ama o da biraz beni halsiz yapıyor. O yüzden çok fazla böyle adapte olamıyorum yani her şeye. Odaklanamıyorum. O yüzden bilmiyorum yani ne yapacağımı hiç bilmiyorum ama Bilmiyorum tam olarak vertigo bu mu? Acaba doğru teşhisi mi koydular? Ondan da emin değilim. Çok fazla böyle ışık gördüğüm zaman, zaten benim ilk mide bulantısıyla başladı. Şöyle flash ışıklar vardı. Onlar böyle yanıp sönünce direkt çıkarttım ben. Ondan sonra devamlı olmaya başladı. Şu an bir tık daha iyiyim o konuda, ışık konusunda. Yine yani hassasiyetim var ama çok kötü değilim. Ama emin değilim yani vertigonun bununla bir alakası var mı hiç bilmiyorum. Vertigo benim bildiğim kulakla alakalı bir şey ama emin değilim. Bilenleriniz varsa, vertigo yaşayan <laughs> varsa bana söylesinler. Daha önce herhalde ben bunu söylemiştim size vertigomun olduğunu. Sanırım hala da devam ediyor. Yani 2 sene falan oldu. Devam ediyor. Çok halsizim. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. O yüzden pek bir şey yapmadım bugün. Çiçeklerimi sulayacağım. Burada güzel çiçeğim benim yaprağı gitmiş. Biz burada yokken bu yaprak bize elveda demiş. Neredeyse. Ama şurada küçücük görüyor musunuz? Bir tane bir güzellik çıkıyor. Bu arada senede 2 kere çiçek veriyor. Her orkideler farklı galiba. Senede 2 kere veriyor çiçeği. Bu 2 senede bir veriyor. Bilmiyorum neden. Ben mi iyi bakamıyorum bilmiyorum. Bu yeni bir tane çıkmıştı. O büyüdü birazcık. Arada sırada ben şey yapıyorum. Kökleri dışarı çıkıyor bunların. Köklerini komple böyle döküp o böyle kötü olmuş köklerini, kurumuş köklerini temizliyorum. Tekrardan içine koyuyorum. Zaten içerisinde toprak yok. Şöyle şeyler var. Taş da değil bu. Ağaç kabuğu galiba bu. Ağaç kabuğu sanırım diye tahmin ediyorum. Böyle ara ara da süngerleri var içinde suyunu tutsun diye. Şimdi ben bir güzel onları temizleyeyim. Hatta buradan bir tane daha çıkmış. Şurada da bir tane var, çıkıyor. Şurada da var bir tane, çıkıyor. İnşallah yakında güzel güzel çiçekler çıkacak. Bu daha hiç açmadı. İlk geldiğinde açık bir haldeydi. Bu daha hiç açmadı. Bu diğerlerinden bir tık daha farklı. Bunun da burada bir yeşerme var. Ama bunun bakımı daha zor gibi geldi bana, bilmiyorum. Ben mecbur bunu da böyle çıkartıyorum. Yoksa içi dışı mahvolur. Çiçeklerimi ben ne yapıyorum, orkidelerimi? Böyle suyun altına tutuyorum. Bayağı duş aldırıyorum onları. Ondan sonra böyle suyunu akıtıp kalanını tekrardan içine koyuyorum. Nemli kalmasını sağlıyorum yani bir yerde. Bu şekilde bakıyorum. Eğer yanlış bakıyorsam bana söyleyin. Yapraklarını da ıslatalım.
Bunun olayı bir tık daha farklı. Bunun ağaç kabuğunu tam dibine koymuşlar ama oraya temas etmiyor. Anlamadım yani. Bu da böyle çok sulu kalıyor. Biraz burada duruversin. Ya, sızacak yeri varmış. Altında delik var. Yani delik koymasalar mantıksız olurdu. Bunları da bu şekilde yine iyice bir ıslatıyorum. Süzülüversin. Sıra sende. <laughs> Bu arada tuhaf gelecek ama çiçeklerinizle konuşun. Gerçekten. Konuşmayı da ihmal etmeyin. Siz ne kadar sohbet ederseniz inanın o kadar güzel çiçek veriyorlar. Daha kalıcı oluyor. Ben bunu denedim. Ama bu aralar çiçeklerimden çok ayrı kaldığım için uzun zamandır konuşmuyoruz. Şu an deli diyebilirsiniz <laughs> bana. Ama gerçekten bu kanıtlanmış bir şey yani. Bitkilerinizle konuşun. Onları sevin, sevdiğinizi gösterin. Bunlar biraz süzüle dursun, sonra yerlerine koyacağım. Kız nereye sıçrattın? Nereye gitti o? Yine donatı kaptı Deniz Hanım.
Donut.
Evet. Kameramızı düzeltelim, biraz yamuk duruyor. Bizim okul aile birliğinin başkanının evinin önüne her zaman Tesco'dan işte kalan malzemeler geliyor. Böyle son kullanma tarihi çok yakın olan şeyler, Tesco'da satılmayan şeyler onun evinin önüne geliyor. Sebebini tam olarak bilmiyorum ama okul aile birliğinin başkanı olduğu için gelmiş. Yani okuldan dolayı geliyormuş. Öyle isteyen herkes de alıyor. Biz de her zaman gidiyoruz, ya croissant buluyoruz ya da donat.
Or donut.
Ben bazen çiçek buluyorum.
Yeah.
Öyle. Oğlum her tarafta bir kablo. Şöyle alalım şunu. Olur mu? Şimdi eve gidiyoruz. Denizin üstünü değiştireceğiz ve nereye gideceğiz?
Ballet.
Baley. Baleye gideceğiz.
Mm-hmm.
Aa, şunu kapatamıyorum Deniz, kapatsana.
That's it.
Bugün kahvaltılık bir şeyler yapıyoruz. Akşam yemeğinde de aklıma açıkçası çok bir şey gelmedi. Bir de kaç zamandır börek yapmak istiyordum. Dedim böyle kahvaltılık bir şeyler olsun.
Böreği yaptım. Zeytin falan çıkartacağım. Birazcık da peynir meynir. Çayımı da koydum. Ve yemek yiyeceğiz. Bu ne ciddi bir duruş.
Ciddilerin adamı.
Öyle mi?
Pijaman her ne kadar öyle mesela.
<laughs> Pijamalı Orhan.
Put this down.
Biraz da Gaffur pijamasına benziyor. Deniz.
Yes.
Yatma vakti. Hadi gidelim. Deniz bugün taş toplamış okuldan. Şey yapacakmış bu taşlardan.
I might have always found this one, but study them with my magnifying glass.
Ne yapacaktım bu taşlardan?
I'll go.
Araştırma yapacakmış bu taşlar üzerinde. Bakalım ne araştıracak.
See, I've got a mini magnifying glass.
Ay ne güzel.
Watch. I can see all of the colours that it has clearly.
Süper.
And all the details it has, like if it's shimmering.
Görüşürüz anneciğim.
Definitely shimmering. Bye, Mummy.
<laughs> Yok yok, ben geliyorum seninle. Şaka yapıyorum. <laughs>
Ay! İyi geceler herkese. Tatlı rüyalar.
Aa, düzeltmişsin bayağı. Hadi iyi geceler.
Yeah, thanks.
Hadi gel gidelim.
Bye.
Ha?
You see what I've got? Bye.
Bilmiyorum bak o şey düşeni de al anneciğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir vlogda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hey!
Bye.
What's your